İzmir'in haftalık hava durumunu siz değerli takipçilerimiz için aktaracağız. Bugün pazartesi 27 Mart bulutlu, yağışlı. Gündüz 13 derece, gece 13 derece. Yağış olasılığı %84. Yarın salı 28 Mart bulutlu, yağışlı, gündüz 16 derece, gece 5 derece. Yağış olasılığı %77. Çarşamba 29 Mart parçalı bulutlu, gündüz 11 derece, gece 2 derece, yağış olasılığı %3. Perşembe 30 Mart güneşli, gündüz 15 derece, gece 5 derece, yağış olasılığı %5. Cuma 31 Mart parçalı bulutlu, gündüz 19 derece, gece 11 derece, yağış olasılığı %5. Cumartesi 1 Nisan parçalı bulutlu, gündüz 18 derece, gece 12 derece, yağış olasılığı %12. Pazar 2 Nisan parçalı bulutlu, gündüz 20 derece, gece 13 derece, yağış olasılığı %16. İzmir'in haftalık hava durumunu siz değerli takipçilerimiz için aktardık.